Hocam maçı tam teraviye denk getirmiş Deyus'la. Deyus bunlar ya.
Ee, <laughs> peki ben ne yapıvereceğim? Yani federasyonla mı konuşuvereceğim?
Hocam onu yapıversin ne güzel olur değil mi? Arkadaşlar dur arkadaşlar. Hocam olur onu konuşalım. E, hocam teraviyi ertelesek?
Nasıl ertelesek?
Hocam teraviyi maçtan sonra kılıversek?
Hocam hede galiba.
Sabaha kadar vakti var namazın, ne oldu hocam ya?
Ya ben sizin bu maçınız yüzünden günaha giremeyeceğim.
Hocam büyük sevaba gelsin. Vallahi içkiyi bırakacağım. Ne oldu hocam?
<laughs> Ulan yalana bak. Nerede ya bu cemaat? Ezan okundu hala ne gelen var ne giden.
Hocam sen teravihi ertelemeyince müftü camiine gittiler.
Oranın imamı ertelemiş mi?
Hocam ertelememiş de maçtan önce farzınla ilk sünnetini kıldığı verecekmiş. Devre arasında son sünnetini maçtan sonra da komple teravih kıldığı verecekmiş.
Tamam. Davranın o zaman.
Recep Hoca'nın yerine.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hocam vallahi büyük sevap işledin. Allah razı olsun.
Bak söz verdin, içkiyi bırakacağım.
Ya Ramazan'da içmiyorum zaten hocam.
Ya her zaman günah bu zıkkım.
Penaltı.